Evet arkadaşlar, bir de Mr. Beast çikolatası deniyoruz. Abim bana Almanya'dan özel aldı. Ye şimdi deneyeceğiz ye tadına bakacağız. Şu anda açıyoruz. Şimdi de açıyoruz. Açtım. Ve şimdi biraz kırılmış. Çok güzel olmuş. Herkes denesin. Çok güzel olmuş. Çok beğendim.
10 üzerinden kaç Miraç?
Teşekkür. 10.
Nasıl? Lezzeti güzel mi?
Güzel.
Neyli bu çikolata?
Fındıklı sütlüsü de var.
Oo, süper.
Tadı çok güzel olmuş, siz de deneyin.
Bir kır bakalım.
Hadi bay bay.
Göster bize şöyle. İçi nasıl? Aa, süper. Evet.
Herkes denesin, bay bay.
Kanala abone olup
Kanala abone olun, like atın. Zili çekin, zile tıklayın. Abone olmayı unutmayın.